Seni geberteceğim.
Sen çok güçlüsün ama sanırım bir doktora görünmen gerekiyor. İyi misin?
Evet iyiyim. Askerler İkus'u aldılar, onları durdurmalısın.
Nereye? Onu nereye götürdün?
Daha Anteus'a, Anteus'a!
Tanrım, sana yalvarıyorum. Ne olur oğlumu alma. O benim tek oğlum. Lütfen, lütfen onu benden alma.
Bu da ne? Sen ve sen şu tarafa bakın.
Hiçbir şey bulamadık efendim.
Bu bir tuzak olabilir. Hadi acele edin ve hemen bulun. Nerede olabilir?
Çocuk yok! Çocuk gitmiş!
Çat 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 çat. Ah! Ah! Harika! Evet. Şimdi baştan başlıyoruz.
Bence bizim tanrılarımız merhametsiz.
Lütfen, lütfen büyük Tanrım. Sen her zaman benim senin yolundan gittiğimi biliyorsun. Ben sana kendi hayatımı verdim, sen onu kullan. Ve şimdi senin, seçme şansı senin ama benim oğlum o. Lütfen, lütfen, lütfen İkus'u alma. Ne olur alma. O benim oğlum. Lütfen, lütfen İkus'u alma.
Sen buna nasıl cesaret edersin? İkus'u kurban etmeden önce ben sana ve senin insanlarına sonsuza dek sırtımı çeviriyorum. Bana inancını ispat et Anteus. Bana bunu her şeyin üzerinde kanıtlamalısın.
Baba! Baba! Onun nesi var?
İstekleri onun için çok fazla. Anteus!
Hmm.
Anteus!
Baba benim!
Ah, neler oldu?
Konuşmayı deneme. Sen çok hastasın. Ve şimdi eve gidiyoruz.
Sen de onu duydun değil mi? Sesi, sesi duydun değil mi?
Evet ama sana benzemiyordu. Ben bu yola duyduğum hiçbir şeye inanmam. Burada.
Sen ne dedin? Ona sordum. Sen ne dedin? Bu düşündüğüm gibi. Teşekkür ederim. Ah, gitmeliyim. Sen burada kal.
Evet, biraz oturup dinleneceğiz. Kendimizi öldürmemeliyiz değil mi? Konuşmalıyız.
Sen bizleri düşünmüyorsun değil mi?
Ben Tanrınızı düşünmüyorum ya da çocuk öldürmek isteyen diğerlerini. Ama bunu yapacaklarından emin değilim. Zor nefes alıyorsun. Öne eğil. Anteus, aklının karışık olduğunu biliyorum. Ama sen ona hiç bunu sana neden yaptırdığını sordun.
Her gün kalktığım zaman bu oluyor. Ben yalvarıyorum. Bu ben miyim diye. Benim yaptığım şeyler acaba yanlış mıydı? Ve o beni cezalandırıyor muydu ha? Bu benim ona karşı olan inancımı kanıtlamak için bir test miydi? Veya, veya onu yanına mı almak istiyor? O asla durmaz, asla durmaz.
Sen bunu durdurabilirsin. Sen hala buranın liderisin. Bunu yapmak zorunda değilsin.
Sen bana Tanrı'ya karşı mı gelmemi söylüyorsun?
Ben sana oğlunu korumanı söylüyorum.
Ben ona ne öğreteyim? Tanrı'ya inanmamasını mı öğreteyim? Bu insanların inancını incitebilir. Sen onu bırakmalısın ve kolay yolunu bulmalısın. Onu dünyaya getiren Tanrı'ya karşı gelip onun iyi zaman geçirmesini mi sağlamak istiyorsun yoksa ha?
Seni durduracağımı biliyorsun.
Deneyeceğini biliyorum. Ve Tanrı bana gerçekten, gerçekten yardım eder ve sen başarırsın.
Anne! Anne!
Artık güvendesin. Ah, ne oldu sana? Ne oldu?
Sağlıklı olması için diyet yapmalı, ilaç almalı. Size de son zamanlarda hiç garip göründü mü?
İlaç mı? Ee, anlamıyorum, bunu kim yapmak isteyebilir ki? Tamam, kim var orada?
Sen beni tanımıyorsun. Ben Zeyna'yı arıyorum. Savaş prensesini. Ah, ah, ah!
Sen burada ne yapıyorsun? Ben sana beni orada beklemeni söylemiştim.
Bekledim. Bir kaya bana seni bulmam gerektiğini söyledi.
Bir kaya mı söyledi?
Evet, sanırım bu ses biraz yankılıydı ama ben anladım. Tamam.
Gördün mü? Sesler duyuyor. Çünkü sizin ilaçlı yemeklerinizden yedi. Nereye gidiyorsun? Sorun nedir? İkus ne var? Hadi sen bana problemini söylemezsen sana yardım edemem. O da ne?
Dinle. Ölmem Tanrı'nın emri. Ama sen özgürsün. Ona itaat etmemeliyiz.
Bir hareket ve o ölür.
Ne, sen ne yapıyorsun?
Kes baba. Barışçı olma zamanları geçti artık.
Aa, biliyorsun o dışarıdaydı.
Sessizlik!
Tamam. İstediğini yaptın. Onu serbest bırak ve beni al.
Aa, biliyorsun o her yere gidebilir. Beni alabilirsin. Aa,
Yabanilerle anlaşma yapmam.
Peki ne yaparsın? Babana ilaç vererek kendi öz kardeşini öldürmeye çalış.
Yeter! Bir kelime sonra onu öldüreceğim! Yemin ederim!
Dur! Onları öldürmene gerek yok.
Ve yapmayacağım. Onlar karışmadığı sürece.
Bizden ne yapmamızı istiyorsun?
aa, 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 aa. Orası çok derin. Aa, gitmeme izin verme.
Sadece elimi